Hocanın çalışmaları,
Ne yaptınız bir gösterin, bir anlatın. Biliyoruz ki ne yaptınız. Yok böyle değil tabii, biliyorsun değil mi? Biraz daha farklı. Burası da biraz daha geniş oluyor.
Üçüncü bir engel olma.
Sayın Valim. Sayın Valim. Engelime engel olma diyorsun değil mi?
Ben de zaten şöyle sağlam bir alkış almadan konuşamıyorum diyecektim ki utanmıştım biraz, doğru söyleyememiştim onu. Allah razı olsun, eksiğimi giderdiniz. Buradasın değil mi? Peki. Evet. Çoğu genç olan salonumuzun inşallah keyifli bir sohbetten sonra hay Allah iyi ki de katılmışız bu programa demesi dileklerim ve dualarımla söyleşime başlıyorum. Efendim, ismim Halis Kuralay. 1968 Çanakkale Bayramiç doğumluyum. 6 çocuklu bir ailenin 6. ve son çocuğu olarak dünyaya geldim. Doğuşumdan çok kısa bir zaman sonra gözlerimin görmediği anlaşılmış. Bunu da komşularımızdan birisi direkt anneme de söyleyememişler. Ablama, büyük ablama ki ablam ben doğduğumda benden 2 yıl kadar, 3 yıl kadar önce evlenmiş. Hatta benden bir yaş büyük de bir oğlu vardı. Dolayısıyla ben ablama evet bilgi vermek önemli değildir asla. Evet. Neyse, hakikaten merak edip beni Bayramiç'teki hastaneye götürmüşler. Gerçekten görmediğim ortaya çıkmış. Neyse. Ben küçük yaşına, 6-7 yaşına kadar herkesle beraber oynadım, koştum, top oynadım, ata eşeğe bindim. Efendime söyleyeyim, çelik çomak oynadım. Bisiklette arkadaşlarımdan bir tur bisiklet istedim. O zaman bisikletim yoktu. Benim bisikletim oldu ama sadece 3 tekerlekli bisikletim oldu. 2 tekerlekli olmadı. Düşerim falan diye almadılar bana. Ya babama diyordum, rahmetli babama. Ya baba, bana bir bisiklet alsana Allah aşkına. Oğlum kaç paraymış bisiklet ya? 100 liraymış. Ama oğlum bizim 105 liramız var. Ne yapacağız şimdi? Ben de ciddi ciddi düşünüyorum. Allah Allah, bu sorunu nasıl çözeriz ki? Hay Allah. Bisiklet 100 lira, bize de 105 lira. Nasıl 100 lirasını alırız? Ya baba 100 lirasını versen olmaz oğlum diyordu. Neyse, <laughs> beni ikna ediyordu bir şekilde. Bana bisiklet almıyordu falan. Öyle öyle 6-7 yaşına kadar geldik biz. 7 yaşına gelince ne yapılır 7 yaşında, ne olur? Okula gidilir. Tamam, bu arada dinliyor musunuz? Onu anlamaya çalışıyorum. Peki.
7 yaşına gelince ben bütün beraberce hırsız polis oynadığımız, efendime söyleyeyim çelik çomak oynadığımız, ata eşeğe bindiğimiz arkadaşlarımın tamamı okula başladılar. Bir tek ben gidemedim. Yahu dedim benim başım kel mi? O zamanlar kel değildi tabii. Ondan sonra şimdi biraz şey oldu da böyle yaşım 46 olunca biraz hani neyse. Eski cumhurbaşkanlarımızdan birisi ne diyor? İnsanın başında diyor ya kıl bulunur ya da akıl diyor. Benim aklım 46 yaşından sonra geldi neyse. Evet, anladınız değil mi kim olduğunu? Neyse. 7 yaşında ben İstinye Körler Okulu'na gideceğim ama o sene gidemediğim yıl benim ailem bir çözüm bulmuş. Ya bu çocuk bu evde duruyor ya, boş durmasın hani. Ne yapalım o zaman? Demişler ki bu çocuğa biz ufak ufak yazıyı öğretmeye başlayalım. Gözleri görmeyen bir çocuğa yazı nasıl öğretilir sizce? Kabartma yazıyı bilen yok. Yok yani. Ben söyleyeyim, çok zorlamayın. Ben söyleyeyim, gözleri görmeyen çocuğa abim benim demirci ve tenekeciydi. Telden harf yaptılar. İyi değil mi? Mantıklı. Telden harf yapınca görmeyen insan eline alır ve o harflerin hangi harf olduğunu öğrenebilir. Rahmetli babam da sen yapamazsın denilmemektir. Bu arada ben buraya gelince görüyorsunuz değil mi beni? Yani bir şeylerin arkasına saklanmıyorum yanlış. Bazen oluyor hani denizde şey vardır ya, uzanan bir kaldırım, onun altına girersin, öyle bir şey olmuyor değil mi? Görüntümde bir sıkıntı yok. Peki. Evet. Evet arkadaşlar. Bir şey devrildi. Şimdi ortaokul, liseyi Büyükçekmece Lisesi'nde bitirdim. Bakın gençler, bu kısmını çok lütfen dikkatle dinleyin. Lise sonda
Nerede?
üniversite sınavına hazırlığa başladım.
Tamam ya.
Lise sonda. 1986.
Bu kadar.
Şimdi oraya gidiyoruz. Başka ne var?